Adam da otomatikman Nefise Karatay'ı çağrıştırıyor. Bende de öyle. Yoğurt tutturma işini yemek olarak algılıyor. Çünkü yan yana oturmuşuz. Ama diyorsun demek ki söylediklerimizin %10'u belki anlaşılıyor, belki anlaşılmıyor. Ama ne yapıyoruz? Biz bu kuğuyu doğurtmaya çalışıyoruz. Bu bir siyah kuğu. Siyah kuğu doğacak olursa eğer o zaman diğer şeylerin değişmesi gerekecek. Ve bunun için de altyapıyı planlamaya çalışıyoruz. Sağ olsun dernekler, bu tür pazarları düzenleyen arkadaşlarımız bize yardımcı oluyorlar. Ama esas olan arka plandaki bilginin ortaya çıkması. Bilgiyi ortaya çıkarabilirsek o zaman zaten tıpta da külli değişiklik. Çünkü biyolojik bilimler çok ileri gitmiş, tıp yerinde saymış. Tıp sürekli mekanikleşmiş, sürekli elektronikleşmiş. Durmadan yok işte endoskopik cerrahi yapalım. Cerrahinin prensibinde bir değişiklik yok. Cerrahinin prensibi aynı. Araya makinaları, robotları bilmem neler. En son robotik cerrahi diyor. Ne yapıyor diyorsunuz? Adam masanın üstünde ellerini eldivene sokuyor. Eldiven oradaki robota muayene, kumanda ediyor. Adam rahat bir şekilde operasyon yapıyor ve alanı çok iyi görebiliyor. Çünkü büyütücüsü var. Ama bir şey getiriyor mu tıbbi açıdan? Bir şey getirmiyor. Dolayısıyla aslında önümüzde aşılabilecek çok büyük merhaleler var. Bunun için bütün okullara gidiyoruz. Buna her kesimin okulu da dahildir. Hepsini anlatmaya çalışıyoruz ve sonuçta bir farkındalık oluşuyor. Eğer siyah kuğu doğacak olursa o zaman geleceğiniz bugünkü beklentinin ötesine geçecek. Yani çocuklara iş bulacağız. Çocuklar küçük olanla yetinmeyi öğrenecekler, kültürlerini bilecekler, basit şeylerden mutlu olmayı akıl edebilecekler, neşeli olacaklar. Çoğunuzda müzmin bir gülümseme ya da neşesiz bir hal görüyoruz. Sokaktaki insanlar böyle. Metrodaki çocuklar kulaklarında kulaklıklarıyla boş bakıyorlar. Bu normal bir şey değil. Bu toplum çözülür, ben size söyleyeyim. Çözülmesi de çok kolaydır. Ve sistem şöyle yaptı. Niye böyle oluyor? Çünkü uca doğru gerilim artıyor. Ondan oluyor. O yüzden uç kemiklerin kırılmasında kaynama süresi uzuyor. Merkezi kemikler daha çabuk iyileşiyor. Bundan çıkartım bu. Hayvanın da o yüzden kemikleri çok kolay kırılıyor. Çünkü antibiyotik yiyor. Sonuçta şu olacak. Eğer biz bunu başarabilirsek o zaman yeni jenerasyon olacak. Yoksa şu hareketle 3 milyon Suriyeli geldi mi? Geldi. Nereye yerleşecek? Buraya yerleşecekler. Siz ne yapacaksınız? Siz bir süre sonra Hakk'ın rahmetine kavuşacaksınız. Çocuklar ne yapacak? Bir şey yapmayacaklar. Suriyeliler onların yerine daha ucuza çalışma gücü olarak girecek. Şehir yükselecek, enerji santralleri kurulacak, daha fazla enerji gerekecek, 300 odalık köşk yapılacak, 500 bilmem neli yapılacak, 50 katlı binayı koyacaklar ve bunun için asansör gerekecek. Böyle işliyor sistem. Siz 3 katlı bina yaparsanız asansöre gerek yok ama 50 katlı yaparsanız çok özel asansöre gerek var. Hem de mislisiyle hızlı gidecek asansörler.
Biz bunun içine çekildik artık. Bir yerde durdurmamız gerekiyor. Yeşil alan bırakmadılar. Mevcut olanı daha da didiklemeye çalışacaklar. Ormanları kesiyorlar, yok ediyorlar. Hayvanların ölüp ölmemesi onların umurunda değil. Kuzeye havaalanı yapıyorlar. Kuşların yolunu değiştiremedik diyor. Ulan kuşun yolunu değiştiremezsin ki. Kuş oradan uçuyor. Bunun bir anlamı yok. O yüzden lütfen akıllarınızı başınıza devşiriniz. Ve mevcut olan sistemin içinden biz yeni bir şeyi doğurmaya çalışıyoruz. Bu doğum eninde sonunda gerçekleşecek ve sağ kalırsak hepiniz göreceksiniz. Bu bir zaman meselesi ama artık kritik sınır aşıldı. Çünkü bakanlık çağırmak zorunda kalıyor. Ve ben buradan Konya'ya gece yolculuğuyla gidip artık sabahın kaçında kalırsak, arkadaşımız sağ olsun geldi Mehmet Bey, birazdan almaya çalışacak beni. Biz yola çıkacağız. Ondan sonrasında onlarla biraz hoşbeş ekmek meselesi konuşulacak. Ekmek çalıştayı niye yarına aktarıldı onu göreceğiz. Arka planda diğerleriyle de çalışıyoruz. Oturuyoruz, Cargill'le de konuşuyoruz. Sakın beni böyle modern bilmem nenin savunucusu, ülkenin menfaatli, hayır öyle değil efendim. Hayat öyle dönmüyor. Ben en büyük kazığı kendi meslektaşlarımdan yedim. Siz beni doçent, ne doçent ha? Ben yollamışım dosyayı, dosya 4'e 1 kalmış. Ben 4'e 1 kalan bırakan kim efendim? Bizim gibi düşündüğünüz, zannettiğimiz insanlar bırakır. Böyle bir sistemde o zaman hiç kimseye kızmayın. Herkes daha iyi çalışana oyunu veriyor. Bunu da düşünün. Daha iyi çalışan, daha çok çalışan bunu da alır. Kent Konseyi bunu yaparak mesela çok iyi yaptı. Ama bu işin büyümesi gerekiyor. Siz bunu eğer köylere yayamazsanız, falanca köy fazla ilaçlayıp filanca köy ilaçlayamadığı malını satamaz hale gelirse herkes ilaçlamaya başlayacak. Bunun sonunda ne olacak? Kendi kendi çocuklarını zehirleyecekler. Sonunda bu çocuklar hasta olacak. Biz onlara büyük devlet hastaneleri açacağız. Öyle düşünün. İlaç satacağız. Çıkmadığı zaman araştırmasını yapacağız. Nerede kaldı bu hastalık diyeceğiz. Bu sistem böyle yürüyor. Beni sonuçta ilaç firmaları yetiştirdi. Onlar götürdü. Çünkü ben gazeteciyim. Beni sonuçta gıda endüstrisi yetiştirdi. Şeker zirvelerine götürdü. En tepelere götürdü. İlişkilerin tepelerine. Gör nasıl yürüyor diye. Ben bunu gördüm. Bunu durdurmanın bir yolu var. Halk durdurabilir. Halk dışında hiçbir şey bu sistemi durduramaz. Halk biz istemiyoruz derse durdurur. Ama bunu söyleyecek. Bunu beyan edecek. Eğer istemediğinizi ayan beyan beyan ederseniz her şey değişir. Bir anda değişir. Ve tahmin ettiğinizden çok çok daha kolay değişir. Sadece bunu bekliyorum. Şimdi lütfen sorularınızı alalım da ne olur hindi yiyelim mi? Sorusu olmasın.
Ben bu kahve dünyası ve Starbucks'a değinmek istiyorum. Çok hızlı bir artış var. Marmaris'te şimdi bir şube daha açılıyormuş. Ve burada dondurulmuş pasta geliyor. O pastalar aynı bu tavuklar gibi çok zehirli. İçilen kahveler öyle. Orada bir Türk kahvesi içilecekse belki ama diğer bütün makine kahvelerin içine yok karamelli, yok dondurmalı, hepsi bunların katkı. Ama hafta sonu oraya gittiğiniz zaman bütün kahve dünyaları hepsi hangi marka olursa olsun ağzına kadar dolu ve çocuklarını oraya pasta yedirmeye götürüyorlar. Bu zehiri bile bile bu insanlar nasıl veriyor o çocuklara, benim aklım almıyor.
Sağ olun, bunu soru olarak kabul etmiyorum ama olayın özeti budur. Hangisi daha iyi kahve yapıyor, hangisi daha kötü yapıyor o kısmı beni ilgilendirmiyor ama çocuklar sonuçta hamburgercide doğum günü kutlamaya gidiyorlar. Götürmezseniz siz kötü oluyorsunuz, cimri ve aşırı endişeli durumuna düşüyorsunuz. Tabii ki böyle olması gerekmiyor. Ama doğrusunu isterseniz bu şekilde yayılmasına müsaade eden de biziz. Bu ülkenin tohumunun ekilmesine kim karşı çıktı? Bunlar karşı çıktı. Bunlar derken bunun meclisin bütününü söylüyorum. Sakın parti falan ima ettiğimi zannetmeyin. GDO'yu kim soktu? Aynı kişiler soktu. Şu an dırdır eden kim? Aynı kişiler dırdır ediyor. Sonuçta bu sisteme karşı durmayı bilemiyorlar. Çünkü sistem onları yönetiyor. Bakın bir telefonla KOPE kondu. Bir telefonla da indirilebilir. Bir şey fark etmez. Siz ayakta duramadığınız sürece, kendi koşullarınızı yaratamadığınız, kanunlarınızı koyamadığınız sürece tabii ki kahveci buraya gelir, dükkanı açar. Beyoğlu'nda sadece 4 tane var. Sadece Beyoğlu'nda. Siz çocuğu donatmazsanız çocuk onunla hava atacaktır. Siz çocuğu donatırsanız başka şeyle hava atacaktır. Soru.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Mikrofon dolaştırılacaktı.
Hocam,
Nerede?
hocam sorabilir miyim? Benim değinmek istediğim konu içme suyuyla ilgili. Türkiye'de gezmediğim, görmediğim şehir kalmadı. Her şehrin mutlaka etrafında bir nehir, göl ve benzeri durum söz konusu. Yalnız Türkiye'nin en ücra noktalarında bile şişe suyu ve benzeri ürünler bulmak durum söz konusu. Örneğin 60 lira evimde su gideriyle ilgili fatura ödüyorum. İçebileceğim suyu satın almak zorunda kalıyorum.
Ve bununla ilgili detay bir araştırmanızı da bekliyorum sizden.
Hocam bunu araştırılacak bir yanı yok. Bir şeyi endüstrileşmek istiyorsanız eğer onu metalaştıracaksınız. Gayet basit. Düşünce çok basit abi. Kaynak devlete mi ait? Devlete ait. Bakın siz yerden artezyen çıkartın. Kendi arazinizi kazın. Altından su çıkartın. Adam geliyor saati bağlıyor. Havadan rüzgarla enerji yapacağım deyin. 1 milyon dolara, 1 milyon liraya her neyse rüzgar gülü dikin. Adam ürettiğiniz enerjiden rüzgar benimdir diye payını alıyor. Şimdi bu adam doğal olarak bu suyu eğer bu şekilde ambalajlı forma getirirse bundan hem vergi hem kar elde edecek. Ne yapacak bu karı? Birilerine verecek, o ona yüzdesini verecek, o ona bilmem nesini verecek. Bundan yaklaşık bir 4-5 yıl önce İstanbul'da yazın bir su krizi yaşandı. O su krizinin nedeni şuydu. Bir laboratuvar grubu, hocam birkaç tane şu arkadan şöyle kalabalık gösterecek şekilde alırsan sevinirim. <laughs> Zaman içinde yöntemi öğreniyorsunuz. Yukarıyı da çek bak, orada da insanlar var. Adamlar bir bardak suda fırtına çıkarttılar, E. coli var suda diye. Escherichia coli var, Escherichia. Ya ortada bir şey yok. Bir hafta uğraştık, sonunda Hamidiye'den canlı yayından konuyu bitirebildik. Canlı yayın 4 kanal falan geldi. TRT, Star, hepsi. Bakın sorun yok, vallahi sorun yok, billahi sorun yok. Bitti. Ama sonuç mesele neydi biliyor musunuz? Ben o arada belediyeyi sıkıştırarak 2-3 çeşme kopartmaya çalıştım. Bakın dedim, Taksim'de çeşme yok, akan su yok. Sular İdaresi'nin bilmem nesi vardı, akmıyor. Aşağıda çeşme var, suyu akmıyor. Orada Sultanahmet'te çeşme var, suyu akmıyor. Dedim bunlara dedim su bağlasanız da hani turist murist geliyor Eskişehir falan. Susuz hiçbir ülke yok. Hiçbir şehir yok. Akarsuyu olmayan, içeride su içme kaynağı olmayan Avrupa'da bir şehir yok. Yaptıramadım. Yaptıramadım çünkü adamlar onu yaparlarsa şişe su satışı düşecek. Şişe su satışı düştüğü takdirde dengeler değişecek. Taksim'e bir su çeşmesi koparamadım. O yüzden iyimser olmayın hocam. Ve lütfen dünyaya bakarken de hani hangi şehre gittim, etrafındaki su, hepsi satılıktır. Sizin topraklarınız, bizim topraklarımız zaten satılıktır. Ve kimseyi de suçlamayın. Sahip çıkamadığı insan toprağını eninde sonunda birine kaptıracak. Yok gelmişler, tohumları topluyorlar. Topla. Sen tohumunu yasaklattın mı? Yasaklattın. Sen bu toprağı kiraladın mı? Kiraladın. Adam geldi dedi ki bilmem neyi alayım mı? Al dedi. Verdin. Yaptın bunları. Ondan sonra çıkıp da vay adi emperyalistler ülkemizi sömürüyorlar. Bir şey değilsin ki. Bir şey yapmıyorsun çünkü. Farkındalığın bile yok. Dünyanın nasıl döndüğünün farkına varmamış bir ülke. O yüzden çocuklarınızı gerçekçi yetiştirin. Ne Don Kişot yapın ne de Kendini bilmez enayiler pozisyonunda tutun. Hayatın gerçeklerini bilsinler ama neyi yiyip neyi yemeyeceklerini bilsinler. Bakın, Starbucks'ı yaratan biziz. Starbucks'ın kahvesi de fena değil. Kim üretiyor? Afrika'da üretiyorlar. Beni çağırdılar, gördüm kakao üretimi. İstanbul'da bir ofis fil dişinin kakao üretimini kontrol ediyor. İstanbul'da ofis. %60'ını dünyanın veriyor. %60. Ne demek biliyor musunuz? Nestle dahil hepsinin kakaosunu veriyor. Ve adam diyor ki, Yavuz Bey diyor, vallahi diyor fil dişinin hava durumunu İstanbul'dan daha iyi takip ediyorum diyor. Haklısınız dedim. Oturdular 8 kişi, anlattılar bana ticaretini nasıl. Ortada bütün ürünler hepsinde aynı kakao var. Sonuç, vallahi dedim, sömürün ama ne olur dedim, sosyal yapılarını bozmayın. Bunu söylemek zorunda kaldım. Sömürebilirsiniz ama sosyal yapılarını bozmayın. Çünkü o sömürmezse öbürü sömürür. Bunların içinden bir başka bir şey çıkacak mı? İşte oranın özgürlük binası çıkmayacak. Dünyanın düzeni bu şekilde, şu an biz görmeyeceğiz o değişimi ama bir kere bazı şeyler değişirse, yani bir bilimsel arka plan değişirse dünyanın algısı ancak o şekilde değişir. Ne buldu Galileo ki? Hiçbir şey bulmadı. Yeryüzü merkez değil dedi. Bu bir düşünce. Ne oldu ama? Bir rönesans tetikledi. Bir tavuktan, bir yumurtadan da rönesans çıkarabilirsiniz. Nasıl bakacağınıza bağlı. Sizin yapacağınız sadece mevcut düşünceyi yaymak ve savunmak ve ayakta tutmak ve arkasında durmak. Başka bir şey değil. Bunu böyle almayacaksınız. Onu öbür türlü isteyeceksiniz. Belediyeye baskı yapacaksınız. Onu kopartıp alacaksınız. Başka türlü işin içinden çıkamazsınız. Başka soru. Orada hanımefendi, sonra Şadi abi. Buyurun.
Hocam ben şey soracağım. Bu köylülerden alın sütünüzü diyorsunuz.
Evet.
Ben araştırıyorum. Peynirimi de kendim yapıyorum, yoğurdumu da kendim yapıyorum. Ama aldığım sütü araştırıyorum. Hep o sılaş yemlerden yediriyorlar.
Tabii. Kadınlara da boza içiriyoruz süt miktarı artsın diye. Aynı şey. Silajın anlamı o.
Hı. Ya
Siz silaj haline getirdiğiniz zaman ara basamaklardan bir kısmı silajın içinde oluşuyor. Silaj ekşi çünkü.
ama bir de o sılaşı yetiştirirken de mesela otlara zehir atıyorlar.
Dolayısıyla
Hiç çapa mapa yok.
bilemiyorum. Git o zaman köylüyü tepele.
Ben görüyorum.
Köylüyü bana şikayet etme.
Söylüyorum ama hayır söylüyorum, inanmıyorlar.
Sen söyleyeceksin.
Diyorlar ki yapacak bir şey yok. Biz ölçülü atıyoruz diyorlar.
Bakın orada yerel tohum, pazar vesaire var. Onlarla anlaşın, size süt temin etsinler.
Evet.
Onlar bu işe zaten gönüllü olmuşlar.
Vallahi ben
Deyin ki bu sütten adam kalkıyor, ta Nazilli'den İstanbul'a süt yolluyor. Nasıl oluyor ki? Ve alıyor ve satılıyor.
onlar da birkaç kişi onlar hocam.
Biz ne birkaç kişisi canım, yapma Allah aşkına.
Çok araştırdım ben.
Çatalca'dan gelen sütün haddi hesabı yok. Sen istiyorsun ki ağzını açayım ben sana süt koyayım. Yok böyle bir şey.
Hayır, hayır öyle demiyorum. Ne yapacağız?
Kendin koparıp alacaksın. Ben niye buraya geldim?
İşte biz onu öğrenelim.
Sen bana köylüyü niye şikayet ediyorsun? Git tepele.
Köylüyü şikayet etmiyorum. Öyle söylüyorlar. Mecbur yapıyoruz diyorlar.
Mecbur diye bir şey yok. Herkes layık olduğu şekilde yönetilir. Layık olduğunu bulur. Mecbur diye bir şey yok. Buyurun.
Sevgili Yavuz, ben seni ilk defa bir halk toplantısında izliyorum. Tebrik ederim. Yani akademik toplantılar dışında da oldukça başarılısın. Şimdi hep bir sistemden söz ettin ama bu sistemin bir kere adını koymak lazım. Bu sistem kapitalist sistemdir. Emperyalizmin bunun bir sonraki aşaması. Şimdi bunu söylerken o senin ısrarla reddetmeye çalıştığın, ya bana ne yiyeceğim, ne içeceğim diye soru sormayın, meselenin arkasını düşünün derken yakındığın bu tavrın da aslında bir kapitalist kültür meselesi olduğunu unutmamak lazım. Yani herkes aslında böyle bir pazar kültürüyle, kendimi nasıl kurtarırım kültürüyle baktığı için olaylara, işte ben yoğurdumu ne yapayım, ben şuyumu ne yapayım ya da hangisini yiyeyim, yumurta yiyeyim mi yemeyeyim mi sorularıyla meşgul. Demek ki mesele aslında senin de çizdiğin gibi çok önemli bir biçimde dünyaya nasıl baktığımız, bilme biçimimiz ve görme biçimimizle ilgili. Bu da her gün televizyon, konu komşu, eş, dost, ahbap bu çevre tarafından beynimizin şekillendirilmesiyle ortaya çıkıyor. Bu işin, yani o senin sık sık göndermede bulunduğun sistemin adını kapitalizmi ve bunun getirdiği kültürü, bunun getirdiği pazar ekonomisini ve pazarlama yapısını, bunun getirdiği insan ömrü üzerinden, insan sağlığı üzerinden nasıl daha çok para kazanırızı, uzatılmış insan ömrü üzerinden ama tıbba bağımlı, makinalara bağımlı, ilaçlara bağımlı, uzatılmış insan ömrü üzerinden nasıl para kazandıklarını kavrayamazsak, yani bugün bize çevremizdeki kültürel çerçeveyle dayatılan düşünme biçiminden kurtulamaz ve kapitalizmin ne olduğunu anlayamaz, buna karşı çıkmayı beceremezsek, Bu senin savaş davetinde güçlü birer unsur olarak yer almamız mümkündür. Bunu söylemek istedim izleyiciler açısından. İkinci bir şey de tabii o antibiyotik konusu. Yani şeylerin, hayvanların büyütülmesi açısından antibiyotiklerin kullanılması konusu yediğimiz içtiğimize verdiği zararların ötesinde ayrıca antibiyotik direncini de
Aa, tabii ki.
şey yapıyor, toplumda yaygınlaşmasına yol açıyor. Bunu da belki bir dipnot olarak söylemek gerekir. Çok teşekkür ederim, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Soru.
Arkadaşlar soru olarak sorarsak, çok tespite girmezsek daha sağlıklı. Teşekkür ediyorum.
Bak oradan soru soracağım.
Hocam öncelikle çok teşekkür ederim. Sizin bu söylediklerinizi, ben yaklaşık 15 sene Amerika'da yaşadım. Sizin bu söylediklerinizi ben orada 10 sene evvelinden takip etmeye başladım. Bunları belgesellerle veya işte filmlerle bu Whole Foods'un açılabilmesinin önünü açan medya ile.
Aynen öyle. Ya bu da bir karşı harekettir. Pandül bir tarafa sarkar, öbür tarafa gider. Şu an trend bu taraftan bu tarafa gidiyor. Para var, o zaman o tarafa gidersiniz. Buyurun.
Tabii Amerika'da ne kadar çok kapitalizm olsa da lobileşme ve bu lobileşmenin vermiş olduğu güçle işte pharmaceutical yani ilaç kampanyalarının gücü olsa da insanları bazı şeyleri istiyorlar ve bunun denetlenmesini istiyorlar. Bu Avrupa'da çok görülüyor.
Soru alalım hocam.
Bazı yemek konusunda denetlemeyi ciddi yapıyor. Türkiye'ye geldiğimde ise bunun tam tersini gördüm. Yani Türkiye'de denetlemenin ciddi eksikliğini gördüm.
Yok. Yok. Yapamazsınız.
Bu da bende tabii 40 yıl evvel Amerika'da yapılan kapitalizm, şimdi burada yani orada işte yapılan bu yemek konusundaki insanı zehirleme burada artık herhalde alıp kendisini götürecek. Çünkü daha denetleme yok dedim. Bunun üzerine biz arkadaşlarla permakültür, ekolojik tarım mantığını bir çözüm olaraktan bulduk.
Doğru.
Ve ilk başta tohumu bulmamız gerekti. Yani Anadolu tohumu artık bulunamayan bir...
Hocam bulunur, var o tohumlar da soru halinde alırsak.
Soru da şu.
Şimdi şunu söyleyeyim. İnsanlar bir noktadan sonra yoruluyorlar.
Evet.
Yorulduktan sonra ilgi dağılıyor.
Tamam. Sorum şu.
Soruya doğrudan gel.
Permakültür veya ekolojik tarım hakkında bir çalışmanız var mı? Bunun hakkında bulabileceğimiz bilginin ve Organik tarım hakkında bulabileceğimiz bilgiyi nerede buldunuz? Nerede bulabiliriz?
Şimdi ziraat fakültelerinde hala bunlarla ilgilenen insanlar var.
Sizin
Permakültür konusu aslında direkt köylünün alanıdır. Köylü bilir. Köylüyle konuşacaksınız. Bunun okulu yok. Köylü bunun zaten şunun yanına bu ekilir, bunun yanına bu ekilir, bu bundan münavebe edilir, şu şununla yapılır diye bunu biliyor. Siz bunu derlediğiniz anda bu bilgiye erişirsiniz. Adam ne zaman ayın hallerine bakarak neyin ekileceğini biliyor. Sorun bu. Ha siz bundan çıkarsanız Amerika Birleşik Devletleri tarım drone'u satmaya çalışıyor. Drone vereyim diyor. Ne yapacağız diyorsun. Tarlayı bakacaksın diyor. Mineral eksiğini saptayacaksın diyor. Onu diyorsun. Bunun yazılımı. Köylüye drone'u verirsen köylü drone yarıştırır. Sen bunu bu şekilde yapamazsın. Ama ne yapmak istiyor? Bağlamak istiyor. Nasıl ineğin döllenmesi için meniyi satıyorsa drone'u da satacak. Ama şunu da söyleyeyim. Bilgi onlarda. Yani ben zaman zaman soruyorum, var mı? Türkiye'de kaç kiraz ağacı var bilmiyorlar. Bakanlık biliyor mu bilmiyor. Kim biliyor? Amerika biliyor. Nereden biliyor? Uydudan görüyordur diyorlar. Permakültür bu işin esasıdır. Esası permakültürdür. Monokültürle yaptığınız zaman toprağı bitirirsiniz. Çok doğru söylüyorsunuz, çok düzgün yoldasınız.
Köylü de hocam köylü.
Ama nerede bulurum bilgisini derseniz köylüde var.
Ama onlar da monoya yöneliyorlar. Onların da para yapması gerekiyor. Onlar da artık bu permakültürü, ekolojik tarımı yapamıyor hale geliyorlar. Adamın
Olabilir hocam. Biz de zaten kolay bir şey yapmaya çalıştığımızı söylemiyoruz. Bunun uğraşısını verirseniz ve bunun arkasında durursanız köylü de bir süre size sonra takip etmeye başlar. Model oluşturacaksınız. Bunu yapanlar var. Dün gittiğimiz köyde mesela bir tarafta hayvanlar bir dönem, ertesi sene hayvanların konakladığı tarafta tarımı yapıyor. Olağanüstü tabii verim alıyor. Hayvanları öbür tarafa alıyor. Orayı gübreliyor hayvanlar. Bu şekilde düşünün. Bunu zaten yapıyorlar. Soru.